Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir dostluk mağarası videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün büyük gün. Bugün suçların içinden geçeceğiz. Bugün arkadaşlar gideceğim, Ahmet'i hapse atacağım. Sizden duyduğuma göre arkadaşlar Ahmet benim kapımı bozmuş. Herkes de eşya çalıyormuş. Her ne kötülük varsa yapıyormuş arkadaşlar dostluk mağarasına. Bu nedenden dolayı bugün bu videoda bir tane hapishane yapacağım ve onu hapishaneye göndereceğim arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden arkadaşlar hemen oyunumuza geçelim. Hadi bakalım, bugün çok güzel olacak. Arkadaşlar tamamdır, başarılı bir şekilde oyuna giriş yaptım. Şimdi hapishanemizi nereye yapacağımızı seçmem gerek. Güzel bir yere yapmam lazım. Asla kaçmamam lazım ve arkadaşlar dostluk mağarasında öyle bir yerde olması lazım ki oradan birisi kaçtığı anda bize hemen böyle bir ses gelmesi lazım. Aslında aklımda fikir var da o şekilde yapabilirim. Deneyeceğim, deneyeceğim. Aklımda bir sürü fikir var arkadaşlar. Hepsini tek tek deneyeceğim. Şimdi bu arada önceki dostluk mağarası bölümünde izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Buna hemen önceki videoydu. Onda da çok güzel şeyler yapmıştım. Başkanlık görevimi yerine getirmiştim. Şu an yine başkanlık görevimi yerine getiriyorum ve şehrimizin suçlarını hapishaneye atıp suçlarda arındıracağız. Ay konuşamadım be. Neyse, nereye koyabiliriz şimdi? Ahmet şu an oyunda değil arkadaşlar. Oyunda tekim. Saat şu an gece kaç? Yok gece değil lan saat. Şöyle bakayım. Aynen saat 9 arkadaşlar şu anda ve Ahmet dışarıda olduğu için de şu an istediğimi yapabilirim ama 2 saatim falan var. Daha yeni çıktı arkadaşlar. 2 saatte yapmam lazım, bitirmem lazım ne yapıyorsam. Hadi bakalım. Şimdi şöyle baktığım zaman da aslında şuraya gemi yapmıştım hatırlıyorsanız arkadaşlar. Gemi demişim. Şuraya gemilerin buraya bir tane yer yapmıştım. Bunun sayesinde hızlı gidiş yolu falan yapılabilir o tarafa. Bakalım şimdi şöyle gitsek arkadaşlar nasıl olur? Gidiyoruz. Bence burası güzel olabilir de arkadaşlar pek bir fikrim yok ya. Kötü de olabilir şimdi. Güzel de olabilir. Bilmiyorum. Şöyle yavaşlatabiliyor muyum kendimi? Burada yavaşlatamıyorum. Anladım. Şöyle bir kırabilir miyim? Allah kıramadım. Hayır hayır hayır. Hadi bakayım gel şuradan. Hoppala kırdım. Tamamdır. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şunu alalım hemen arkadaşlar. Hoppala. Bence burada oh, o ne lan? Tövbe estağfurullah arkadaşlar. Kaç kaç kaç. Görünmez. Hardcore'dayız arkadaşlar. Görünmez. Örümcekler gelince öyle şey oluyor. Gözleri gözüküyor. Sadece çok korkunç bir şey ya. Neyse. Şimdi şuradan şu şekilde inelim arkadaşlar. Garantisi vermek istiyorum arkadaşlar. Bu adada asla patlatılma olmayacak. Garantisi burada. Asla patlatılma istemiyorum bu adada. Ve onu da sağlayacağım. Şimdi arkadaşlar bence şöyle üstte yapabiliriz. Altı böyle kırılmaz camlardan yapsak olabilir olabilir. Aynen. Lav falan koyarız. Kırılmaz cam. Dikit olabilir de arkadaşlar. Aha buldum vallahi buldum vallahi buldum. Aa, arkadaşlar çok akıllıyım ben vallahi ya.
Şimdi o kadar demeyin de.
Şuradan gideceğiz arkadaşlar. Tam buraya, tam buraya. Şurayı kazacağız ve hapishane yapacağım. Tamamdır arkadaşlar. Ben biraz kazayım sonra da geleyim, nasıl gözükeceğini orada görelim. Arkadaşlar tamamdır. Şimdi şuradan gidelim. Buraya bayağı bir kazdım arkadaşlar. Biraz zorladı evet, çünkü hava basıncıdır, adır budur. Şöyle indim buraya. Havam gidiyor. Kaz, kuz bir şeyler yap. Sıkıntı oldu. Burayı bir saatte kazdım arkadaşlar. Şimdi buranın sularını falan alacağım ama şu an almayacağım. Şuradaki camların aynısından ben birkaç tane yapmıştım arkadaşlar. Birkaç tek şimdi gideceğim. Onları alacağım arkadaşlar. Bakalım nerede nerede? Evimde olması lazım. Evimdeki sandıklara bir bakalım arkadaşlar. Şöyle burada mı? Yok. Şöyle şunlara bir bakalım. Aha arkadaşlar. 3 stack burada varmış, yaptım. Şu tamir ederken yapmıştım, tamamdır. Bu arada bize Baya baya bir obsidyen lazım. Bir de güçlendirilmiş obsidyen yapacağım arkadaşlar. Asla kaçma ihtimali olmayacak. Kaçtı mı evini direkt patlatacağım arkadaşlar. Öyle bir şey yapacağım. Emirhan bile olsa, Teyze bile olsa, Pive bile olsa, Ahmet bile olsa, kim olursa olsun o hapishanede kaçınmayacak. Şimdi arkadaşlar gidelim, bunu yarısını kırmızıya yarısını da turuncuya çevireceğim. Sonra da orayı yapacağım. Arkadaşlar bana şans dileyin çünkü orası kaçılabilir bir şey yaparsam Ahmet beni öldürür. Ahmet oradan kaçar ve benim işimi bitirir. Haksız olmasına rağmen bu adalarda şöyle bir şey var arkadaşlar. Birisi haksız olmasına rağmen mesela yani kendine örnek vermek de istemezdim ama iki kere adaları patlattım. Emirhan yerini patlattım. Autobot adasında. Neyse fazla açma gerek yok kanal. Neyse. Hadi yapayım ben arkadaşlar. Bay bay. Arkadaşlar tamamdır. Bu arada aradan şöyle kaytardım gittim. Netherite kazma yaptım. Şimdi çünkü arkadaşlar bu obsidiyenleri yapmak cidden çok zormuş. Özel bir tane blok var. Onu yapmam lazım ve kırılmıyor valla. Sadece ben kırabiliyorum arkadaşlar ve bakın kırılmıyor. Kırılmıyor. Şöyle bir kıralım arkadaşlar. Aşağı ineceğim ve buradaki suların hepsini kurutacağım şimdi. Ama nasıl yapabilirim? Şuradan bir boğulmam engelleyeyim. Aa, oo, buradaki sular gidiyormuş zaten arkadaşlar. Tamam güzel güzel. Burayı kapatalım o zaman su yavaş yavaş gitsin buradan. Şurası tutuyor ama burası sıkıntı arkadaşlar ya. Burayı kapattığımız anda tüm sular yavaş yavaş yok olacak. Çok şanslıyız valla. Aha vallahi da yok oluyor. Tam mükemmel. Hemen şöyle yukarı çıkalım da bari. Neyse de gerek yok ya, gerek yok, gerek. Şimdi buradaki obsidiyenleri beraber koyalım arkadaşlar. Sonrasında da en önemli yer olan hücresini yapalım Ahmet'imizin. Allah yanlış yere koyduk. Allah kahretsin. Yapacak bir şey yok. Şöyle koyalım arkadaşlar. Tamam güzel. Arkadaşlar şu an var ya bu hapishane sayesinde tüm dostluk martısı rahatlayacak valla. Niye Ahmet'i hapse atıyorsun diye sorarsanız zaten siz söylemiştiniz Ahmet'in ne yaptığını. Ne kötülükler yaptı tabii. Fener yapmış olabilirdi yani kendine yapmadı ama iyiliğine yaramaz. Kötülük yaptıysa o iyilik yok olur arkadaşlar. Bizim burada böyle. Hadi bakayım. Şimdi arkadaşlar ben anket başlatmıştım dün veya dünden önceki gün, hangi gün hatırlamıyorum ya. Günleri de karıştırdım arkadaşlar. Neyse işte dün veya dünden önceki gün anket başlatmıştım ve anket sonuçlarına göre Ahmet'i hapse demeniz kaçtı lan? %89 falan. Bir bakayım arkadaşlar. %86'ymış arkadaşlar ya. Güzel güzel güzel. Hepiniz Ahmet'i atmamı istemişsiniz o hapishaneye. Şimdi hapishaneyi yapıyorum işte. En büyük sebep de o arkadaşlar. Siz demeseniz ben atmam zaten. Size göre hareket ediyorum ben. Bu arada dostluk mağarasında ne yapmamı istiyorsanız yazın yorumlara. Ona göre sizin yorumlarınıza göre ben de bu dostluk mağarasını şekillendireyim ve gayet güzel bir başkan olmuş olayım. Şu anda gayet iyi gidiyorum. Başkanlıkta bence. Siz ne düşünüyorsunuz? Bence gayet iyiyim arkadaşlar şu anlık. Hadi bakalım. Neyse. Obsidiyenimiz de bitmeye başladı. Arkadaşlar ben bir gideyim en iyisi. Bir sürü obsidyen kasayım. Sonra da geleyim. Hadi bakalım. Zorlayacak biraz ama. <laughs> Burayı bir de lavla örtsem var ya burada ölür ölür. Üstüne sular damlayacak. Lavlar falan. Oo. Arkadaşlar tamamdır. Burayı görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar tamamen obsidyen yaptım. Şimdi buradan çıkış yolu falan almayacak kardeşim. Direkt atacağım yukarıdan. Direkt orada kalacak. Umurumda değil lan. Neyse pek çok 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 yükseldik biraz. Pek kafaya takmaya gerek yok. Şimdi arkadaşlar buradan buraya Ahmet'i atacağım ve ardından burada sonsuza kadar kalacak. Şunu da bir kırayım ya, Allah belası. Kıramadım hala bunu ya, üşendim. Neyse kırayım şunu. Sonra kalan son diğer şeyleri de yapayım. Videoyu başlatayım arkadaşlar. Bakalım kırılıyor mu ya? Videodayken bir kırmayı deneyeceğim. Yok yok arkadaşlar, gıdım oynamıyor bile. Tamamdır arkadaşlar, şimdi burayı neredeyse bitirmiş durumdayım.
Buraya arkadaşlar sandık koydum. Burada büftek falan vereceğim. Tabii ki de oradan sadece erişiliyor arkadaşlar. Kırılsa bile kendi hata yapmış olur. Ölür gider. Çünkü buradan yemek sağlayacağım arkadaşlar ona. Ölmemesi lazım. Ölürse canlandırmayacağız. Sonsuza kadar mezarında yatacak arkadaşlar ölürse. Ya da burada yatar, bilmiyorum. Ama şimdi burada birkaç günlüğüne hapsedeceğim. Kaçarsa kaçma ihtimali de yok arkadaşlar ya. Dünyanın en güvenlikli hapishanesi çünkü. Hadi bakalım. Mükemmel oldu valla. Buradan da bu şekilde gözüküyor. Ahmet'i burada kaçmışım kaçmamışım bakabileceğiz. Tamamdır. Şimdi bu arada şu an evimdeki eşyalarına da bakmak istiyorum. Önemli eşyaları burada galiba almayacağım tabii ki de arkadaşlar. Onu yaptığını ona yapmayacağım. Ona gelmesini bekleyeceğim ve ardından arkadaşlar onun ağzını bantlayıp atacağım aşağı. Götüreceğim, hapsedeceğim oraya. Diye konuşurum artık, bilmiyorum. Konuşamaz büyük ihtimal. Neyse zaten ağzım bantlı, nasıl konuşsun arkadaşlar, ben delirdim herhalde ya. Neyse, bence gayet güzel gözüken bir yer oldu ve asla kırılamayacak bir yer oldu. Acaba bu sandığın kırılamaz hali yapılıyor mu? Bir bakayım ona arkadaşlar ya, ona bakmam lazım. Arkadaşlar bu arada size çok önemli bir haberim var. İzlenmelerimiz hala çok küçük. Bu nedenden dolayı sizden like atıp abone olmanızı istiyorum. Lütfen arkadaşlar bu videoya like atın. Bu videonun like hedefi 5000 like olsun. Bu arada Instagram hesabımı açıklama kısmından takip edebilirsiniz ve ikinci kanalıma da abone olabilirsiniz dese videoya devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi en önemli malzeme olan yapıştırıcı yapacağız. Evet, yapıştırıcı yapacağım diye sorarsanız da arkadaşlar aşağı gönderdiğim zaman burada çıkarın lan beni burada diye bağırmasın diye tabii ki de. Tabii çıkarabilir ama çıkaramaz aslında, bir saniye doğru ya, yapıştırıcı direkt ağzına dökeceğim, yapıştırıcıyı kapatacağım ağzına. Şimdi arkadaşlar gideceğim, evimdeki demir levhaları almam lazım. Çünkü şöyle görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar demir levha lazım bize. Şu an Ahmet oyunda değil, hızlı bir şekilde yapmam lazım. Bana yazdı çünkü az önce arkadaşlar 10 dakika içinde geleceğini söyledi. Hızlıca şuradan almam lazım demir levhamı. Nerede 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 nerede? Aa, buradaymış arkadaşlar demir levha. Şimdi başka ne gerekliymiş? Bir tane demir parçası gerekliymiş arkadaşlar. Demir parçamızı da nerede alalım? Bakalım nerede? Aa, şurada varmış bir tane demir. Aldık. Şimdi arkadaşlar Ahmet'ten gideceğim, balçık çalacağım. Kusura bakma Ahmet, sen benden çaldın. Sen benim her şeyimi yıktın, yaktın. Ben de senden gidiyorum, balçık çalıyorum. Hadi bakalım nerede balçık var bunda? Burada yok, üst katta vardı galiba ya bunun balçığı. Burayı da yaktı. Düzeltmiyor arkadaşlar ya. Yaktı burayı da düzeltmiyor. Allah'ım belası Ahmet. Buraya yaptı o kadar yeri. Toplantı salonu kendisine yaptı ya. Tövbe estağfurullah, delirtecek beni. Yok burada yok arkadaşlar sandık. Sandıklar da yandı herhalde ya. Hiç uğraşmıyor ki evinde. Teyze alacağım. Teyze <laughs> söylerim zaten aldığımı. Çünkü Ahmet de yoktu. Bakalım. Oo, full düzmüş bunları da la. Helal olsun, helal olsun. Şurada vardı belki. Arkadaşlar şuna bak. Tamamdır. Burada balçık var. Dur, iki tane lazım bize. Hepsini almayacağım arkadaşlar. Şöyle iki tanesini bırakayım kendime. Geri bulup vereceğim. Merak etmeyin arkadaşlar. Teyze geri bulup vereceğim. Şimdi şöyle bir... <gasps> Ahmet geldi. Ahmet. Aa, kaç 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 kaç. Vallahi bastı, vallahi bastı, vallahi bastı. Ahmet'in görmemesi lazım beni. Tamam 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 tamam. Kaçtım arkadaşlar. Şimdi direkt şuradan bir tane yapıştırıcı yapacağım. Tamamdır. Yapıştırımız var. Yapıştırıcı Allah. Yapıştırıcımız var artık arkadaşlar. Şimdi Ahmet'e gideceğim. Arkasına arkasına gideceğim ve ağzını yapıştırıcıyla kapatacağım arkadaşlar. Nerede şimdi Ahmet? Aha, orada Ahmet. Şimdi arkasından vuracağım bir anda ve yapıştırıcı işlemiş olacak.
Ne oluyor lan?
Ha, yapıştırıcı. Oğlum dur lan burada. Dur lan dur. Ahmet.
O ses ne oğlum? Bir anda arkadaşlar döktüm ya. Ses borusuna kaçtı. Elle. İyisin değil mi Ahmet? Neyse, bana lan. At lan tüm eşyalarını. At lan. At. Kaçamazsın. At dedim sana. Hızlı. Hızlı at hepsini, dur. Söndüreceğim seni. At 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 hepsini hepsini hızlı. Oo, nitrat mı lan o? Yok yok yok. At hepsini at. Koy şu sandığa hepsini arkadaşlar. Koy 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 koy. Ne varsa koyacağım. Oo, şuna bak ya. Ver lan. Hepsini at. Hepsini at dedim sana. Hepsini at dedim sana değil mi? Hepsini at. Tamam, çık lan şuradan. Çık şuradan. Gidiyoruz. Gidiyoruz, hapishaneye atacağım seni. Kır şunu. Kır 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 arkadaşlar. Geç geç. Gel şimdi. Takip et beni. Takip et lan. Geç lan karşıma. Hızlı. Hızlı bak, sandık açtığını görsen yemin ederim öldürürüm. Geç. Aa! Geç lan şuraya. Gel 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 gel. Aa! Gel lan şuraya. Hapse atacağım seni. Geç geç. Geç şuraya, ilerle. İlerle kardeşim, ilerle. Nereye oğlum, bak yavaş. Yavaş oğlum lan. Geç şuraya. Gel şuraya. Gel. Allah. Bak oğlum bak. Oğlum. Gel şuraya. Gel. İn hemen şuraya. Arkadaşlar bu neler neler çektirdi bize ya. Gel lan şuraya. Gel lan. Bak eğer buradan kaçtığını göreyim direkt öldürürüm. Zaten buradan kaçamazsın. At eşyaları, kalan eşyaları at. Görüyorum envanterini. Görebiliyorum envanterini. Kalan eşyaları at. At hemen. At. Tamam tamam, yokmuş arkadaşlar. Biraz fazla şey yaptık da bir saniye. Çık lan şuradan. Toprak koyacağım. Çık çık. Bak vurursa öldürürüm seni ha. Tamam mı? Kapa şurayı. Kapa, sen oradan çıkamazsın zaten yukarı çıkarsan da. Gel bakayım. Gel şuraya. Geç. Zıpla zıpla. Zıpla kardeş. Şimdi zıpladın değil mi? Oraya gideceksin de dur dur, zıplama zıplama, dur bekle. Hop hop koyduk, git git şöyle. Gel gel, geç geç geç. Hızlı hızlı. Geç, atla lan şuraya. Orada duruyorsun. Yemeklerini ben buraya getiriyorum. Yemek yiyorsun. Uyu yok, uyumak yok sana, tamam mı lan? Çıkalım şimdi şurada arkadaşlar, bir Ahmet nerede nasıl gözüküyor bakalım. Şöyle bir obsidiyene koyalım ki çıkamasın arkadaşlar. Tamam. Şimdi şuradan şu şekilde gidelim arkadaşlar. Aha, şuna bakın <laughs> Ahmet. Neyse. Ahmet sen benim yerimi kırdın değil mi? Sen benim yerimi kırdın. Kapımı kırdın. Üyelerimizin, dostluk mağarasının vatandaşlarının evlerindeki sandıkları boşalttın. Boşaltmadın, boşalttın kardeşim. Tamamdır arkadaşlar. Dostluk mağarasında arkadaşlar en azı suçlusunu yakalamış bulunmaktayım. Benle gurur duyabilirsiniz arkadaşlar. Benle gurur duyabilirsiniz. Hiç kimsenin yapamadığını yaptım. Gittim kocaman bir tane hapishane yaptım lan. Bundan sonra benim karşımda hiç kimse duramaz. Hadi bakayım. O zaman başkanlık görevimde hem başkanlık görevi hem de polislik görevimi tamamladığıma göre bir videomuzun daha sonra geliyoruz arkadaşlar. Daha çok böyle video izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videonun like atıp 3000 like ve diğer Instagram hesabı ve ikinci kanalıma açıklama kısmı var. Onları da takip edip abone olabilirsiniz. O zaman arkadaşlar sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.